Kokina çiçeği biliyorsunuz yılbaşı dolayısıyla çok yoğun talep gören bir ürün. Talep gördüğü için fazlasıyla yılbaşına sattığımız bir ürün. Kokina'nın normalde demetleri şu şekilde gelir. Bunlar yeşil yaprağıyla üzerindeki çiçek farklı ürünlerin bitkileridir. Bunları iplerle bağlarlar kırmızıları. Şurada da göreceğin gibi. Bu çiçek ve bu dal aynı çiçeğin ürünü değildir yani. Bunda çok büyük bir el emeği var. O sebeple fiyatları biraz şey. Bunların bu şekilde altılı demetleri bu sene üç yüz lira, üç yüz elli lira gibi rakamlardan satılıyor. Bu şekilde değil de bu şekilde yaptığımız aranjman grupları var. Az önce hazırladığımız buket gibi gruplar da var. bir Ocak'ta bulamayacağınız bir ürün. Ancak çiçekçilerin elinde kalırsa bulursunuz. Çünkü bu Kasım'ın yirmisinden Aralık'ın yirmi beşine kadar bağlanan bir ürün. Ondan sonra tekrar üretimi olmaz. Yani işçiliği şey olduğu için meyvelerinden dolayı. Yılbaşına özel bir ürün.